Çok riskli bir yerdeyiz. Mali, Mali elektrikli testereyle o dolabı zızıt diye kesip hemen alabiliriz kadını bak. Hemen gir- bakıyorum. Hacım elektrikli testere bulursak kadını hemen alırız.
Aynen. Onlar gene orada bir yaşam oluşturur da sen
Siz altında durmayın. Abi testere getirdim. Bununla keseceğiz. Daha sonra çıkaracağız. Evet, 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 evet. Sen de çekeceksin hadi.
Çekemiyorum ben. Çekiyorum.
Çek! Çek! Hadi! Çıktı! Hadi be!
Aa.
Allah Ekber! Allahu Ekber hadi. Çıkıyoruz hadi. Hadi bir, iki, üç.
İki.
Hadi el verin.
Sağdan da gelin hadi.
Hadi.
Bir.
Bir, iki, üç.
Aa.
Hadi. Bir. iki.
Mali gel ayağından tut.
Onlar da çıksın içeriden.
Tamam çıkacağım ben sen çık.
Şu şu dur.
Çetin geri.
Mali sen de gel.
Ayağın iyi mi ayağın?
Mali geliyor, Mali geliyor.
İyi iyi.
Mali gel alırız gel.
Gel.